Müdürüm, sayın öğretmenlerim, kıymetli misafirler ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 103. yıl dönümüne 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz.
Programı sunuyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Okul müdürü Ziya Dağlı'nın konuşması, dans gösterileri, şiirler ve marşlar, yarışmalar, halk oyunları, skeç, İngilizce şarkılar, kapanış.
Sizlere saygı duruşuna, akabinden İstiklal Marşı'nın okunmasına davet ediyorum. Saygı duruşu için dikkat.
Kıymetli velilerim, değerli müdürüm, müdür yardımcı arkadaşım, öğretmen arkadaşlarım, bayram programımız başlıyor. Hepinize saygı, sevgi sunuyor, hayırlı seyirler diliyorum.
Okul müdürü Ziya Dağlı'yı konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler ve bu törenin gerçek sahipleri sevgili öğrenciler. Bugün birlikteliğimizin gayesi olan tam 103 yıl önce kurulmuş olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını, milli bayramlarımızdan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Toplumların dini inanışlarını ve toplumsal olaylardan kaynaklı millet olma bilinçlerini canlı tutma amaçlı milli bayramları vardır. Bugünün anlam ve önemine binaen milli bayramlarımızdan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Tabii ki bugünün bayram tadında yaşanmasını, bu şekilde kutlanmasını etken kılan bazı faktörler vardır. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da başlayan kıvılcım ile yok olduğu düşünülen bu millet, tutsak yaşamaktansa ölmeyi yeğleyen karakteriyle küllerinden yeniden doğarak yırtık çarıkları, yamalı giysileri ve kuru ekmekle dünyayı dize getirdi. İşte bizler bu kahramanların evlatlarıyız. Bu nedenle vatanı için savaşan nene hatunlarımızı, öküzü ölünce karnısını koşan, kendini koşan Elif analarımızı, 276 kiloluk dev top mermisini sırtlanıp topun ağzına süren Seyit onbaşılarımızı ve adı hiç anılmamış, vatanı için hiç düşünmeden canını vermiş on binlerce şehit kahramanlarımızı her zaman saygıyla anmak bizim ilk görevimiz olmalıdır. Değerli konuklar, bu ülke bizlerin değil, bizler bu vatanın ancak bekçileri ve emanetçileriyiz. Biz bu ülkeyi atalarımızdan miras olarak değil, çocuklarımızdan emanet olarak aldık. Bu ülkenin gerçek sahipleri ancak yarınımız olan çocuklarımızdır.
Bu nedenle bizler de korumakla mükellef olduğumuz emanetimizi gözümüz gibi bakmalı, yarının yetişkinleri olan çocuklarımıza da bu bilinci aşılamalıyız. Çocuklarımızı tarihini bilen, ufkunu gören ve adımlarını buna göre atan bireyler olarak yetiştirmeliyiz. Unutmayın ki sizler bu ülkenin ve dünyanın gerçek sahipleri, sizler soylu bir geçmişe sahip geleceğimizsiniz. Bilmeniz gereken şeyler var elbette. Vatan sevgisini bileceksiniz. Bayrak sevgisini bileceksiniz. Dinimizi ve bu dinin gereksinimlerini bileceksiniz. Barışı, kardeşliği bileceksiniz. Dürüst olmayı bileceksiniz. Çalışkan olmayı bileceksiniz. Birlik olmayı, beraber yaşamayı bileceksiniz. Sorumluluk nedir bileceksiniz. Sevgili çocuklar, hepimizi umutla bakan gözlerinizden, sıcacık yüreklerinizden öpüyorum. Günün anlam ve önemini sınıflarımızda öğretmen arkadaşlarımız yeterince işlediler. Bunun için uzun tören konuşmaları da yapmak istemiyorum. Programımızda öğretmen arkadaşlarımızın ve öğrencilerimizin verdiği bolca etkinlik göreceksiniz. Programın yapımında özveri gösteren bütün öğretmen arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Öğrencilerimizi de kutluyorum. Hep birlikte günün ve anlam ve önemine uygun olarak bu güzel gösterileri sizleri izlemeye davet ediyorum. Bu vesileyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı tebrik eder. Cumhuriyetimizin baş mimarı olan Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm dava arkadaşlarını ve tüm aziz şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Duymadım bir ya.
İlk olarak 1A sınıfı arkadaşlarımız bize Atatürk Çocukların Marşı'nı söyleyecek.
Teşekkür ediyoruz. Ana sınıf öğrencilerimizin 23 Nisan adlı şiirini dinliyoruz.
Nasıl bayram etmez, sevinmez insan. 23 Nisan, bu 23 Nisan, Türk Türk gelmiş, şanssız kalmış, götürmüş ki üç kutuya şeref şan. Kalmış bir sultanın keyfini yaşlar, nice yıllar olmuş Türkler perişan. Gittikçe kuvvetsiz, çaresiz kalmış, dört yandan üstüne saldırmış düşman.
Milleti yüzüstü bağırıp sarmış, canın değeri düşmüş de sultan. Ansızın işleyen başına geçmiş, milletin bağına kanat dayanan.
Başlamış bir ölüm dirim kavgası. Bu sultana isyan, bu cihana isyan. Millet öyle büyük baş, öyle büyük bakmış parmağını ısırmış cihan. Ana toprak için, ana bayrak için, tepe tepe gölle, dere dere kan. Türk hak edince egemenliği, açılmış önünde bir şanlı meydan. Kimsenin keyfine boyun eğmek yok. Toplandığı tarih Nisan, milletin adına Millet Meclisi Milletin istediği olsun her zaman.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de 1B sınıfın balon patlatma yarışmasını izliyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi oyna, devam et, devam et, devam et.
Özbay ve
İlayda.
Teşekkür ediyorum. Her ikisini birinci ilan ediyoruz.